Burgulu bir ip hazırlayacak. Malzeme hazırlayacağız ve burgulu yapmamız gerekiyor. Bunun için bak dışa büküyoruz, öne geçiriyoruz. Dışa büküyoruz, üzerinden geçiriyoruz. Dışa büküp bunun üzerinden büküyoruz. Aynı yanda bu tarafa da büküyoruz aslında. Ama bunu da dışa bükeceğiz. Evet, muz ağacının gövdesi.
Ha, gövdesi.
Gövdesi, komple gövdesi. Rafya bu. Doğal rafya var ya, aynısıdır işte. Şöyle. İçinde şöyle kabuğu da var. Ama şu üst, evet.
Tam kabuk kısım.
İki tarafı içerisinde şöyle bir şey var. Altı üstü çok sağlam aslında. Böyle ıslatınca çalışılır. Önce malzemeyi hazırlayacaksın. Bak, önce dışa doğru büküyorsun, alıyorsun. Dışa doğru büküyorsun, sonra buna doluyorsun. Bak buna büküp bunun üzerinden doluyorsun. Böyle. Çok ince yaptık da bu sefer. Daha kalın yapabilirsin. Şuradan şöyle böyle. Böyle, böyle mısır kabuğu da böyle bükebilirsiniz. Rafyayı da.
Onlar makinede yapıyorlardır değil mi?
Evet, onlar makinede yapıyorlar.
Satışta olanlar.
Tabii bu kadar elle makinede yapılıyor.
Bayağı güzel gözüküyor yalnız ya. Şunları da küçük çıt çıt makasıyla fazlalıkları alacaksın.
Evet, onları temizleyeceksin.
Rastgele koydun. Şimdi ikisini sardın ona.
Evet.
Ve ikisini beraber bir şekilde
Şöyle büktüm. Evet, büktüm. Bunu da az önce eklemiştim. Sonuydu işte bak böyle büktüm, geçirdim bu tarafa.
küçük bir çıkıntı kalıyor. Onu da küçük makasla alacağız.
Evet, daha sonra temizleyeceğiz.
Zaten belki de şuralardaki çıkıntılarda çubuk eklemelerle ilgili.
Evet, evet.
Şuralarda bakın.
Yok, bazen şimdi elindeki malzemenin daha güzel yerler düzgün bir şekilde yapsaydım güzel olacaktı da düzgün yapmadım ya, rastgele yaptım. Öyle.
Aslında
Daha kalın tutarsan daha şey olacak. Bakın. Daha güzel, daha kalın ölçülerde yapabiliriz. Bu ne kadar vardır? 2,5 milim vardır.
evet, toplamı şu anda.
2,5 vardır, 3 vardır belki de. 2,5 olur.